Şimdi tabii orada önemli bir noktaya getirdiniz konuyu. Aslında Ulusal Süt Konseyi dediğimizde orada sadece sanayiciler yok. Üreticinin de temsilcisi var. Üniversiteden hocalar var. Bakanlık var. Yani yapıya baktığınızda aslında ilk kuruluş amacı ki bunu çok uzun yıllar önce ilk gündeme getiren Sütaş'ın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Muharrem Yılmaz'dı. Ama onun dediği daha özerk bir yapıda bir Ulusal Süt Konseyi'nin kurulması ve bu tür kriz dönemlerinde de piyasaya müdahale edecek bir gücünün olmasıydı. Ama sonra bakanlık onu kendisine bağlı ve bir kurum haline bir anlamda dönüştürdü ve sanayiciler daha ağırlıkta sözü geçer oldu. Ve geldiğimiz noktada da işte dün dediniz ya, Merkez Bankası Başkanı'yla görüşüyorsunuz, Sayın Bakanlarla görüşüyorsunuz. Ya dün Gıda Komitesi bir açıklama yaptı. Türkiye'de her yer yangın yeri adeta. Bir açıklama yapıldı. Değerlendirme yapıyoruz. Aynı politikalara devam ediyoruz. O kadar sahadan bir haber, bir açıklama oldu ki yani sahayı yansıtmıyor. İşte depo kapasitesini arttıracağız diyor. Ya şu anda gündemde olan domates, işte kavun, karpuz gibi ürünler depolanamıyor zaten. Yani orada da bir sıkıntı var. Ama ben süt konusundan uzaklaşmadan şunu söylemek istiyorum. Ya benim bildiğim bütün süt üretimi üreticiyle sanayici arasında, alıcı arasında bir sözleşmeyle yapılıyor. Bu sözleşmeye uyulmadığı zaman yol belli. Ve en son işte bakanlık bu konuda bir mevzuat da çıkardı. Eylül ayında sözleşmeli üretim yönetmeliği de yayınlandı. Ve bakanlık dedi ki bundan sonra yapılan bütün sözleşmelerin bir örneğini Tarım İl veya İlçe Müdürlüğü, yani bize vereceksiniz. Bir sıkıntı olduğunda da biz devreye gireceğiz. Ama şu ana kadar ben gördüğüm kadarıyla pek bakanlık devrede değil. Siz bu konuda bildiğim kadarıyla Bursa'da bir çalışma başlattınız. Sizin paylaşımınızda gördüm. Yani sözleşme dışı hareket edenlere yazı göndererek bir anlamda ya sözleşmeye uyun, bakın böyle bir sözleşme var diye. Onu da bize biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle, devlet ilk defa aslında sözleşmelere bir taraf oldu. Bu tip sözleşme dedikleri yeni tür sözleşme ve bundan önce şöyleydi.
Evet.
Mesela ben bir firmayla anlaşma yaptığım zaman o firmanın genelde üretici olduğum için ben küçük bir üreticiyim. Sonuç olarak hani küçük büyük derken onların alımının içerisinde küçük bir parçasıyım. Dolayısıyla onlar yüzlerce binlerce üreticiyle çalışıyorlar ve herkese tek bir sözleşme dayatıyorlar ve dayatıyor kelimesini özellikle kullanıyorum. Tek taraflı. Kardeşim ya buna uyarsın ya ben seni ürününü almam deyip körü körüne imza attırıyorlardı. Bundan muzdarip olduğumuz için bakanlıkla bunu konuştuk ve bakanlık bu konuda çok hızlı bir aksiyon aldı ve bu tip sözleşmeleri çıkarttı ve bunu ilk süt tarafında başlattı.
Ve bizim şu anda sözleşmemizin bir tarafı da bakanlık. Çıkarttığı tip sözleşmeden kaynak.
Evet.
Şimdi biz tip sözleşmeleri imzaladık ve 6. maddesi çok net. Fiyat konusunda eğer iki tarafta uzlaşmıyorsa sözleşme geçerlilik tarihine kadar devam etmek zorundadır. Yani eğer hem üretici hem sanayici anlaşmaz ve uzlaşamaz ise sözleşmede yazan koşullar sözleşme bitiş tarihine kadar geçerlidir. Ulusal Süt Konseyi'nde bir değişiklik yapılmadığı takdirde Ulusal Süt Konseyi minimum olarak orada bir geçerliliğini koruyor. Ama şimdi sahaya bakıyoruz. Yani ibret alınacak şeylerle karşılaşıyoruz.
Evet.
Adana Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği bir mesaj atmış. Diyor ki işte sanayicinin baskısına biz dayanamıyoruz. Fiyatlarınızı 12.50'ye düşürdük. Ondan sonra işte Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Trakya'da fiyatları 1 lira aşağıya çekiyor. Ya sözleşme var. Ama biz sözleşmeye girmek istemiyoruz. Neden? Çünkü biz yarın da bu insanlarla karşı karşıya geleceğiz. Şimdi küserlerse yarın bizim sütümüzü ya almazlarsa gibi. Yani inanın akıl tutulması diyorum ben buna.
Evet.
Süt tozu regülasyonu yapıyor şu anda bakanlık. Yani şu anda eğer birisinin sütü eline geçen para, bir normal bir çiftçinin eline geçen para, sıcak süt olarak söylüyorum, 14 lira 65 kuruşun altındaysa bu şahıs sütünü süt tozuna gönderebilir ve eline 14 lira 65 kuruş geçmesi de taahhüt altına alınmıştır. Yani USK fiyatının altına düşmeyecek. Ama buna karşın damızlık, yani bunu bile bile Adana Damızlık Birliği oradaki sanayiciyle uzlaşıp 12,5 lira fiyatını çekiyorsa kusura bakmasın kimse ama orada ben art niyet aramaya başlıyorum. Yani böyle bir opsiyonu var. Bakanlığı arayabilir, Tarım Bakanlığı, Tarım İl Müdürlüğü'nü arayabilir, hakkını arayabilir. Adanalı üreticiler adına hakkını arayabilir ve diyebilir ki kardeşim bu fiyatın altına düşemezsiniz. Yaptığınız baskı da bizi ilgilendirmiyor. Enflasyonist ortamda fiyatın geri gelmesi mümkün değil. Hayır kabul etmiyoruz diyebilecekken üretici namına dik durmak yerine adeta taviz veriyorlar ve ben şaşkınlık içerisindeyim. Yani böyle bir şeyi nasıl, ve İzmir'de de benzer bir durum var Ali Ekber Bey. Yani nasıl böyle bir şeye göz...
Evet.
Biz Bursa'da dik durduk ve herkesi karşımıza aldık ama herkes, yani bütün sanayiciyi karşımıza aldık ama şöyle bir şey var, yani bu bizim zaten bu koltukta oturmamızın sebebi. Hani biz üreticinin menfaatini de müşterimizin menfaatini de sözleşme imzalanmış. Bu sözleşmeye herkesin riayet etmesini Teminat altına almakla görevli bir örgütüz. Ben gidip de keyfime göre zor geldiği için burada oturursam o zaman benim burada oturmak için hiçbir sebebim yok. Ve bu fiyat indirimini kabul eden üretici örgüt başkanlarını da derhal istifaya davet ediyorum. Derhal. Hatta şöyle söyleyeyim. Üreticiler hani orada burada ayağa kalkıyorlar, işte orada işte demonstrasyon yapıyorlar, burada demonstrasyon. Önce kendileri örgüt başkanlarını indirsinler aşağıya. Yani onlar için devlet arkasında duruyor. Tip sözleşme var. Devlet diyor ki gidin dava açın. Adalet Bakanlığı'na arabuluculuk sistemine gidin. En geç 2 hafta içinde çözülecek. Dava açılırsa da bir hafta içerisinde çözeceğiz. Bunun garantisini veren bir devlet var. Mağdur olanlar, sütü bırakılanlar için hani diyelim ki adam tek taraflı feshetti. Ben kabul ediyorum, cezamı da ödüyorum dedi. Sütü ortada kalmayacak. Bunu da garanti altına almış bakanlık. Yani süt tozuna gönderip yine de 14.65'i üreticinin elde etmesi için gerekli girişimleri yapmış bir bakanlık. Yani bir insan daha ne isteyebilir ben anlamıyorum ve bütün bunlara rağmen eğer üreticinin aleyhine bir birlik başkanı böyle bir karar alıyorsa o birlik başkanı birlik başkanı değil, o zaman başka menfaat peşinde olması lazım. Yani böyle bir şeyi gerçekten, kusura bakmayın çok sinirleniyorum ama yani üzüldüğüm için sinirleniyorum. Gerçekten çok üzülüyorum Ali Ekber Bey. Yani anlatamıyorum ve üretici de hakkını aramıyor ya. Aramıyor yani, gidip de başkanına demiyor kardeşim sen ne yapıyorsun? Bunu biz kabul etmiyoruz. Sen bunu nasıl kabul edersin? İn oradan aşağıda demiyorlar açıkçası. Gidip şey yapıyorlar. Demonstrasyon yapıp işte hükümet, ya devlet daha ne yapsın yani, sana her şeyini yapmış yani. Ben bir partiyi veya bir siyasi görüşü savunan bir insan değilim ama yani şimdi yapılması gereken her şey ilk defa belki Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bu kadar somut adımlarla ortaya çözüm konulmuşken siz gidip hakkınızı aramazsanız kusura bakmayın hakkınız yenebilir yani, yener ve yiyen de haklıdır yani o anlamda yani. Git hakkını ara. Çok çok şaşkınım yani.
Evet, burada tabii şeyin de etkisi var. Yani siz çok yalın bir şekilde, çok güzel bir şekilde neler yapılması gerektiğini, nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini anlattınız. Ama biz bunu mesela bakanlıkta çok göremiyoruz. Belki de üretici ya da birlik yöneticileri neyse, ya ben acaba kabul etmezsem sütüm elimde kalır mı korkusu yaşıyor ve hani bakanlık da bunu hissettirmesi lazım. Veya sizin dediniz ya, ilk kez belki de böyle bir şey oluyor diye. Ya geçmişte bunun o kadar çok sıkıntısı yaşandı ki, ya bunu gazeteci olarak ben de çok yaşıyorum. Birçok yöneticiyle, birlik başkanı ya da kişiyle konuşuyorum. Aman ha benim adım geçmesin diyor mesela. Neden? Daha yeni Salihli'de şeye gittik. Domatesle ilgili bir Haber yapmaya gittik. Bir NTV haber yapacaktı. Benden de görüş aldılar. Ben de paylaştım. Mesela bazı üreticiler dediler ki ya bizi ekranda veya bir yerde adımız geçince kredi alırken bile bir anlamda kredi alamıyoruz. Bize zorluk çıkarılıyor. Yani böyle sindirilmiş bir toplum da var. Onun da etkisi var ama şimdi bakanlık sizin söylediğiniz gibi ya bu fiyat düşürüldüğünde tamam ben alıyorum sen buna boyun eğme dediğinde gerçekten de bu büyük bir şey olur ve tabii şimdi Et ve Süt Kurumu işte süt alacak, bunu süt tozuna dönüştürecek. Hani alım noktaları yeterince var mı? Sütü gerçekten o üreticiden alacak mı? Böyle endişeler de var. Belki bunun etkisiyle ama bir de geçmişten gelen alışkanlıklar da var. Bu nedenle de üretici örgütleri ya aman ha sütümü vermezsen bende kalır. Yani sütü satamam ben korkusu var. Ama sizin başlattığınız bu örnek belki birçok yere de cesaret verecek ve bir yerden başlayınca, çünkü sonuçta sanayici, işte mandıra sahibi, yani sütü alanın da o süte ihtiyacı var. Yani bunu da bu yönüyle de değerlendirmek lazım. Aslında onlar korksunlar. Siz süt üretmezseniz o ürün üretemeyecek, ürününü satamayacak. Bir de o yönden bakmak gerekiyor.